Arkadaşlar merhabalar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin ve diğer altcoin'lerle ilgili düşüncelerimi, tahminlerimi, analizlerimi paylaşacağım. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi görüşümdür. Bitcoin maalesef bir sert düşüş yaşadı. sekiz saatlik, dört saatlik mumlarda yaklaşık kırk dokuz binlerden kırk altı bin, kırk yedi binlere kadar iki bin küsür dolarlık bir düşüş yaşadı Bitcoin ve şu anda yaklaşık yedi dakikamız var. Bu mumumuz da kırmızı. Şu anda bizim kırk yedi bin iki yüz desteğimiz direnç haline gelmiş durumda. Yükselen trendimiz kırılmış durumda. Yani bir anda işler terse döndü. Fakat ben oyuna dahil oldum arkadaşlar. Ee, kendimi ikinci alımımı yaptım. Twitter'da da paylaştım. Ben oyuna dahil oldum. Neden oyuna dahil oldum? Şimdi arkadaşlarım, e, bu Bitcoin bir balon değil. Bu kripto borsası bir oyun da değil. İnsanların para kazanıp kaybettiği, birbirlerine e, coinlerini satıp alışveriş gibi düşünün, takas ettiği yer. Bir para karşılığı, bir birim karşılığı. Tabi bu bir sanal para şu anda. <clears throat> Demek istediğim, e, hayatınızda herhangi bir hangi iş yaparsanız yapın her zaman için bir riski var, değil mi? O riski siz göze alarak bir işe girer, ya batarsınız ya çıkarsınız ya bir süre e, para kazanamaz, sonradan güzel paralar kazanmaya başlarsınız. Benim borsada işlem yapmak isteyen arkadaşlara naçizane tavsiyelerim şunlar. Birincisi, eğer riski göze alamıyorsan sadece izleyebilirsin, bekleyebilirsin. İkincisi, sabır. E, sabretmeyi öğrenmeli bence borsada işlem yapan biri. Çünkü bu borsa ne diyoruz? Çok dinamik bir borsa. Her an her şeyin olabileceği bir borsa. Risk içermekte. Fazlasıyla risk içermekte. Üçüncüsü de e, her zaman zarar etme şansınız olduğu gibi kar etme şansınız da var. Ve açgözlülük yapmak gibi bir e, girişime girerseniz zarar edersiniz ama hodl kaldıktan sonra seneler sonra veya aylar sonra tekrardan yüzünüz gülebilir. Bu da üç. Ve demek istediğim, nasıl şu anda bir hayvancılık işiyle uğraşan bir birey de e, olsa zarar etme riski var. Hayvanları, ürünleri, malları vefat edebilir. Bir hastalık gelir. Bakın görüyorsunuz ülkemizde seller oluyor. Çok acı şeyler yaşıyoruz. İnsanlar evlerini kaybediyor. Canlarını bile kaybediyorlar arkadaşlar. Yani her zaman riskimiz var.
Bu arada sel felaketinde kaybeden insanlara da e, Rabbimden rahmet diliyorum. Mekanları cennet olur inşallah. Böyle de e, şeyleri görünce üzülüyoruz tabi. Yani demek istediğim, şu anda siz gidip bir arsa da alsanız, bir ev de alsanız, bir yatırımınızı orayı da yapsanız her türlü riskiniz var. Bunun bir bilincinde olun. Ben oyuna neden dahil oldum? Ben her zaman diyorum bir panik var, korku var. Ben o anda girdim arkadaşlar. Zarar da edebilirim, kar da edebilirim. Ben girdim. Son alımımı da yaptım Doge'de iki otuz üçte. Twitter'da da paylaştım. Ee, başka nakitim yok. Yarıya bölmüştüm nakitimi. Ve yüzde elli iki elli beşten alımı yaptım. Uzun hani e, büyük bir nakitle. yüzde elli de iki otuz üçten aldım. Bundan sonra benim beklemekten başka hiçbir şansım yok. Buradan Doge düşer, daha da düşebilir, daha da yükselebilir. Yapacak hiçbir şey yok. Ama ben oyuna dahil oldum. Haberiniz olsun. Kimseyi de manipüle etme gibi bir amacım yok. Şimdi toplam e, market cap'te baktığımızda bizim yükselen trendimiz vardı ve kırıldı. Ona rağmen girdim ha bu arada, haberiniz olsun. Kırıldı. Şimdi geçmişe geliyoruz arkadaşlar. Bu büyük pumpların yaşandığında. Bakın buradayken de kırıldı yükselen trend. Ama ondan sonra market hacmi nereye kadar çıktı? Yani biraz da esneklik payı verdim. Eğer buradan market cap olur da düşerse, bakın çıkmak isteyen arkadaşlar varsa için diyorum. Hani kaçmak isteyen, oyuna dahil olmak istemeyen arkadaşlar için en verimli e, şeyi söylüyorum. Olur da market cap buradaki noktanın da altına inerse, dört saatlik mumda mum kapatırsa çıkış yapabilir. İşler daha çok sarpa sarabilir. Haberiniz olsun. Bakın ben uyarımı yapıyorum. Yoksa hocam işte şöyle böyle oldu demek yok. Bu arada Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Canlı yayın yapıyoruz. Bilgilerimi de paylaşıyorum. Her şekilde. Burada. Açık ve net. Şimdi Bitcoin ne yapabilir? Şu anda yüz saatlik hareketli ortalamada bir mum attı. Şu anda yüz saatlik hareketli ortalamanın üstünde. Benim düşüncem şöyle arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda kırılacak bu kırk yedi iki yüz civarı bence. Nasıl burada e, düşüş trendimiz kırıldıktan sonra bir pump geldi. Yaklaşık buradan kırıldı. kırk altı, kırk beş binden kırk altı binden nasıl gitti elliye dört binlik. Yine ilerleyen zamanlarda kırılıp elli birin de üstüne sert bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Şimdi piyasada bakınca herkes bir alarm yapmış, herkes bir felaket senaryosu yazıyor. Her zaman için risk var. Ya riski alırsın, sonuçlarına katlanırsın, ya izlersin ya da zaten bir risk almışsındır, zararla çıkarsın buradan. Zarar kes yaparsın. Stop loss'un öneminden bahsediyoruz. Ama ben oyuna dahil oldum, haberiniz olsun. Ben oyuna dahil oldum arkadaşlar.
Bekleyeceğim. Benim düşüncem o yönde. Yani benim düşüncem yukarı yönlü arkadaşlar. Ama bu benim tahminim. Şimdi bize ne diyor? Bize diyor ki sat diyor. Yükselen trend kırıldı diyor. Kaç diyor. Bize formasyon da öyle diyor. Grafik de öyle diyor. Sat diyor. Bak diyor desteğin de kırıldı, sat diyor. kırk dört bine kadar inebilir diyor. Ben de oyuna dahil oluyorum arkadaşlar. Yani burada demek istediğim her şey formasyon da değil. Formasyonlara bize ipuçları gösteriyor. R S I şu anda çok düşük Bitcoin'de. otuz dokuzlarda ben giriş için en iyi anın bu noktalar olduğunu düşündüğüm için girdim. Bakın sonucuna ben kendim katlanacağım. Her zaman için ne diyorum? Alım satım robotudur vesairedir. İnanmayın kardeşim. Bu işte e, ekranda kendi başınasınız. Teksiniz arkadaşlar. Son top sizde. Başkasının lafıyla iş yapmayın. Ben topa girdim. Bekleyeceğim. Ya gol olur ya taça gider. Bekleyeceğim. Başka benim yapacak hiçbir şeyim yok. Çıkmayacağım da bekleyeceğim arkadaşlar. Gerekirse uzun bir süre hodl kalmayı da göze alarak girdim ha. Haberiniz olsun. Umarım benim tahminim ve öngörüm olur. Yükselişe başlarız. Ee, Dogecoin hakkında da konuşalım. Mesela şu an o aldığım basamaktan da üç kuruşluk birim başına zarar var. İlki de iki elli beşti. Kaç yaptı? yirmi dört kuruşluktu. Oradan zarar var. Moral bozma yok. Şu an gayet iyiyim. Zaten Doge'de bir düşüşün gelebileceğini iki gün dünkü videolarda söylemiştim. Bitcoin'de ters hareketini yaptı. Bitcoin'e de tebrik ediyorum. Şimdi Doge'de sıfır nokta yirmi altı sent bandımız destek. Artık buradan sekeceğini düşünüyorum. yüz saat, yüz elli saatlik hareketli ortalamanın da üstüne düştü. R S I diplerde. Yani alım yapmak isteyen oyuncular artık buradan girmesi gerekiyor bence. Alım yapmak isteyen oyuncuların bir dahil olması gerekiyor. Ki giriş olacaktır diye düşünüyorum. Doge'yi uzun vade bir dolar olacağına da inanıyorum, haberiniz de olsun. Şimdi Shiba'ya geçmeyelim. Sadece Doge Bitcoin videosu olsun. Genelde Bitcoin hakkında konuştuk. Bakalım arkadaşlar. Göreceğiz, yanılacak mıyım yoksa tahminim, öngörüm o doğru mu olacak? Dediğim gibi baktım piyasada çok büyük bir panik havası var. Herkes hemen videolara baktım. Kapak resimlerine. Alarm, gidiyoruz, kaçıyoruz, ölüyoruz, bitiyoruz. Ah dedim Tayfun. Piyasa böyleyse girmenin zamanı gelmiş. Bakalım yanılabilirim. Ben müneccim değilim. Sadece tecrübelerimle o girişi yaptım. Bakalım Allah sonumuzu hayır etsin. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yarın canlı yayınımız var. Gelmek isteyenler Instagram'dan takip edebilir. Görüşmek üzere arkadaşlar.